Merhaba arkadaşlar. Şimdi yazlı yeni bir oyun yaptık. Yaz oradan oyuncaklarını gönderecek. Burada havuzun içine dolduracağız hepsini. Başlayalım babacığım. Gönder bakalım. Şimdi sırada ne geliyor? Işıklı ambulans. Ama onu çalıştırman lazım. Yoksa gitmez. Birazcık buraya koyalım. Işıklı ambulans da gidiyor. Takla atacak buradan. Düştü. Başka ne geliyor acaba? Küçük traktör geliyor ve çok hızlı bu. Oh. Başka başka bir tane yarış arabası geliyor. Ambulansın üstüne düştü. Beton mikseri geliyor. Beton mikseri geliyor. Bu da düştü ya. Başka başka ne varmış? Kırmızı araba. ama O neymiş? Yani ikisini i̇kisini yarıştıracaksın sen değil mi babacığım? Hangisi kazanacak acaba? Geliyor geliyor geliyor. Kırmızı araba kazandı ve kaza yaptı burada babacığım. Ama bu... Bu buraya sıkışmış tekeri onu. Başka savaş tankı geliyor. Gidiyor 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 buradan atladı. Bunu kapatalım buradan. Sarı otobüsümüz geliyor. Hayır, yapma anne. Tamam babacığım ama Hayır, bu gitmiyor ya, o yüzden yaptım bak. Dur, oh, dedi. düştü. Yapma dedim mi? Yapma. Tamam babacığım. Anne ne yapmıyorsun? İtfaiye geliyor. İtfaiye de havuzun içine girdi. Bunlar da gönderebilirsin babacığım. Ambulans. O da gitti ve kaza yaptı babacığım. Ben bunları sana getireyim sen gönder tamam mı babacığım? Kocaman itfaiye kaza yaptı orada. Başka başka çiftçi kamyosu gidiyor bunları buradan çekelim birazcık o ne babacım birazcık gittirmen lazım böyle tamam babacım o da kaza yaptı başka ne varmış Beton mikseri. Kırmızı araba. Mavi araba. Aynısının sarı kamyonu. Bunların hepsi düşüyor babacım ya. Ambulans gitti. O da kaza yaptı. Bunu da gönderebilir misin babacım? geçecek. Bakalım hangisi geçecek? Bu yavaş gidiyormuş. Bunu göndermeyelim. Bunu da gönderebilirsin. Tamam. Bunu gönderelim mi? Otobüs niye kaldı babacığım? Bu da kaldı burada. Bunun etiketi çıkmış babacığım. O yüzden kalmış bu. Çarpacak ona ikisi de düştü. O da ona çarptı. Çok zincirleme kaza olacak burada sanki. Onu da gönder bakalım. İkisi yarısın babacım. Gönder bakalım onu. Bir, iki, üç. Beton mikseri daha hızlı gitti. Bu traktör de çok hızlı gidiyor. Evet. Bu traktörü buradan gönderirsen bu da yitebilir babacım. Gidiyor traktör hepsini devirecek. Bu da hızlı gidiyor. O da ona çarptı. Bakalım tır mı hızlı gidecek, o mu hızlı gidecek? Gidiyor gidiyor. Bu da yolda kaldı babaçım ya. Bugün Zor gidiyor babacım. Bu da kim? O da ona çarptı. Burada çok fena zincirleme kaza oldu. Hepsi birbirini yitiyor. Ve buraya kadar geldiler. Sonra ne gönderelim babacım? Bunların ikisi yarışsın mı? Buraya. O gitmiyor babacım. O sıkışmış tekeri. Yavaş gidiyor bak. Bunların ikisini bırakayım mı? Hangisi geçecek acaba? Mavi ile kırmızı mavi geçti. Başka ne gönderebiliriz? O oyuncaklarımız bitti babacım. Aa şimşek makliğin var burada robot olan. Bu da gidiyor bak. Bu da böyle gidiyormuş babacım. Burada kaldı. Arkadaşlar kanalımıza abone olur musunuz? Bir bay bay yapar mısın Yazcı? Bay bay. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Şimdi Yazlı yeni bir oyun yaptık. Yaz oradan oyuncaklarını gönderecek. Burada havuzun içine dolduracağız hepsini. Başlayalım babacığım. Yenim. Gönder bakalım. Şimdi sırada ne geliyor? Işıklı ambulans. Ama onu çalıştırman lazım. Yoksa gitmez. Birazcık buraya koyalım. Işıklı ambulans da gidiyor. Takla atacak buradan. Düştü. Başka ne geliyor acaba? Küçük traktör geliyor ve çok hızlı bu. Oh. Başka başka bir tane yarış arabası geliyor. Ambulansın üstüne düştü. Beton mikseri geliyor. Beton mikseri geliyor bu da düştü ya. Başka başka ne varmış? Kırmızı araba. Gitti, gitti, tamam. Gitti. O neymiş? Ha, ya, i̇kisini yarıştıracaksın sen değil mi babacığım? Hangisi kazanacak acaba? Geliyor geliyor geliyor. Kırmızı araba kazandı ve kaza yaptı burada babacığım. Ama bu... Bu buraya Sıkışmış tekeri onu. Başka savaş tankı geliyor. Gidiyor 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 gidiyor. Bu da buradan atladı. Bunu kapatalım buradan. Sarı otobüsümüz geliyor. Hayır, yapma anne. Tamam babacığım ama Hayır, bu yapma. gitmiyor ya, o yüzden yaptım bak. Gitti. Yapma dedim mi? Yapma. Tamam babacığım. Ya, Anne ne yapmıyorsun? İtfaiye geliyor. İtfaiye de havuzun içine girdi. Bunlar da gönderebilirsin babacığım. Ambulans. O da gitti ve kaza yaptı babacığım. Ben bunları sana getireyim sen gönder tamam mı babacığım? Kocaman itfaiye kaza yaptı orada. başka başka. Çiftçi kamyosu gidiyor. Bunları buradan çekelim birazcık. O ne babacığım? Birazcık gittirmen lazım böyle. Hayır, ya? Tamam babacığım. O da kaza yaptı. Başka ne varmış? Beton mikseri Kırmızı araba Mavi araba Aynısının sarı kamyonu Bunların hepsi düşüyor babacım ya Ambulans gitti O da kaza yaptı Bunu da gönderebilir misin babacım Bunlar geçecek Bakalım hangisi geçecek bu yavaş gidiyormuş. Bunu göndermeyelim. Bunu da gönderebilirsin. Tamam. Bunu gönderelim mi? Otobüs niye kaldı babacığım? Bu da kaldı burada. Bunun etiketi çıkmış babacığım. O yüzden kalmış bu. Çarpacak ona ikisi de düştü. O da ona çarptı. Çok zincirleme kaza olacak burada sanki. Onu da gönder bakalım. İkisi yarısın mı babacığım? Gönder bakalım onu. Bir, iki, üç. Beton mikseri daha hızlı gitti. Bu traktör de çok hızlı gidiyor. Evet, bu traktörü buradan gönderirsen bu da yitebilir babacığım. Gidiyor traktör hepsini devirecek. Bu da hızlı gidiyor. O da ona çarptı. Bakalım tır mı hızlı gidecek, o mu hızlı gidecek? Gidiyor gidiyor. Bu da yolda kaldı babacığım ya. Bugün zor gidiyor babacığım. Bu da kim? O ne O da ona çarptı. Burada çok fena zincirleme kaza oldu. Hepsi birbirini yitiyor ve buraya kadar geldiler. Sonra ne gönderelim babacığım? Bunların ikisi yarışsın mı? ya. O gitmiyor babacığım. O sıkışmış tekeri. Yavaş gidiyor bak. Bunların ikisini bırakayım mı? Hangisi geçecek acaba? Mavi ile kırmızı mavi geçti. Başka ne gönderebiliriz? Oyuncaklarımız bitti babacım. Aa şimşek makliğin var burada robot olan. Bu da Bu da böyle gidiyormuş babacım. Burada kaldı. Arkadaşlar kanalımıza abone olur musunuz? Bir bay bay yapar mısın Yazcı? Bay bay. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Şimdi Yazlı yeni bir oyun yaptık. Yaz oradan oyuncaklarını gönderecek. Burada havuzun içine dolduracağız hepsini. Başlayalım babacığım. Gönder bakalım. Şimdi sırada ne geliyor? Işıklı ambulans. Ama onu çalıştırman lazım. Yoksa gitmez. Birazcık buraya koyalım. Işıklı ambulans da gidiyor. Takla atacak buradan. Düştü. Başka ne geliyor acaba? Küçük traktör geliyor ve çok hızlı bu. Oh. Başka başka bir tane yarış arabası geliyor. Ambulansın üstüne düştü. Beton mikseri geliyor. Beton mikseri geliyor da düştü ya. Başka başka ne varmış? Kırmızı araba. Gitti, gitti, tamam. Gitti. O neymiş? He, ikisini yarıştıracaksın sen değil mi babacığım? Hangisi kazanacak acaba? Geliyor geliyor geliyor. Kırmızı araba kazandı ve kaza yaptı burada babacığım. Ama bu bu buraya Sıkışmış tekeri onu. Başka savaş tankı geliyor. Gidiyor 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 gidiyor. Bu da buradan atladı. Bunu kapatalım buradan. Sarı otobüsümüz geliyor. Tamam babacığım ama bu gitmiyor ya, o yüzden yaptım bak. Yaptı. Yapma dedim mi? Yapma. Tamam babacığım. Ya, anne, ne yapmıyorsun? İtfaiye geliyor. İtfaiye de havuzun içine girdi. Bunlar da gönderebilirsin babacığım. Ambulans. O da gitti ve kaza yaptı babacığım. Ben bunları sana getireyim sen gönder tamam mı babacığım? Kocaman itfaiye kaza yaptı orada. başka. Çiftçi kamyosu gidiyor. bunları buradan çekelim birazcık. O ne babacığım? Birazcık gittirmen lazım böyle. Hayır, anne ya. Tamam babacım O da kaza yaptı. Başka ne varmış? beton mikseri. Kırmızı araba. Mavi araba. Aynısının sarı kamyonu. Bunlar hepsi düşüyor babacım ya. Ambulans gitti. O da kaza yaptı. Bunu da gönderebilir misin babacım? Bakalım hangisi geçecek? Bu yavaş gidiyormuş. Bunu göndermeyelim. Bunu da gönderebilirsin. Tamam. Bunu gönderelim mi? Otobüs niye kaldı babacığım? Bu da kaldı burada. Bunun etiketi çıkmış babacığım. O yüzden kalmış bu. Çarpacak ona ikisi de düştü. O da ona çarptı. Çok zincirleme kaza olacak burada sanki. Onu da gönder bakalım. İkisi yarısı mı babacığım? Gönder bakalım onu. Bir, iki, üç. Beton mikseri daha hızlı gitti. Bu traktör de çok hızlı gidiyor. Evet, bu traktörü buradan gönderirsen bu da yitebilir babacığım. Gidiyor traktör hepsini devirecek. Şimdi de... Bu da hızlı gidiyor. O da ona çarptı. Bakalım tır mı hızlı gidecek, o mu hızlı gidecek? Gidiyor gidiyor. Bu da yolda kaldı babacığım ya. Hı. Bugün Dinozor gidiyor babacığım. Bu kim? O ne o da ona çarptı. Burada çok fena zincirleme kaza oldu. Hepsi birbirini yitiyor ve buraya kadar geldiler. Sonra ne gönderelim babacığım? Bunların ikisi yarısın mı? Buraya. O gitmiyor babacığım. O sıkışmış tekeri. Yavaş gidiyor bak. Bunların ikisini bırakayım mı? Hangisi geçecek acaba? Mavi ile kırmızı mavi geçti. Başka ne gönderebiliriz? O oyuncaklarımız bitti babacığım. Aa şimşek McQueen var burada robot olan. bu da gidiyor bak. Bu da böyle gidiyormuş babacığım. Burada kaldı. Arkadaşlar kanalımıza abone olur musunuz? Bir bay bay yapar mısın yazıcı?